Merhaba arkadaşlar. Bugün Marsus Survival oynuyoruz. Bunun kanalımda bir videosunu çekmiştim ama yeni bir seriye başlayalım dedim. Bu, bu serinin devamı gelecek, söz veriyorum. Şimdi böyle bir ortamdayız. Şunu hemen alma lazım, yoksa her yer duman. Fış. Söndür söndür söndür. Bir herhalde bunun tam hikayesini bilmiyorum. Uzay mekiği de acil iniş mi yaptı ne? Bu ne ya? Açın kapıyı. Açın kapıyı. Aa, kırıldı vallahi. O kadar <laughs> güçlü mü vurdum, kapı kırıldı. Ne? Arkadaşlar böyle bir marş, marş ama marş bura. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi yiyecek içecek şunlar. Şu ikinci gördüğümüz. Bu da bizim uzay, uzay bak. Gösterdiği yeri biraz sonra gideriz. Şunları toplayalım. Taş kıralım. Tamam. Şimdi burada bazı değişik madenler var. Onları da toplayacağız. Bunlarla araba falan yapabiliyoruz. Göstereceğim şimdi. Şimdi craft dediğimizde burada ilk önce üç D printer yapacağız. Çok şeyi üretmek için. Ne istiyor şu madenden? Bu ne ya? Neyse. Şu maden herhalde bak. Şuradaki herhalde o. Çeşit çeşit madenler var böyle, onları kıracağız. Bazı çok değerli madenler de var. Yapabiliyoruz mu şimdi? Şu parça ne ya? Bir başka bir şey bulmuş. Şunları kırdığımızda, ha, bu normal. Şu mu? Bence değil. Vurdum.
Yok değil. Nerede ya? Şimdi şeyden de çok ayrılmak istemiyorum, kayboluruz. Ama uzakta daha çok şeyler var. Aa, orada şurayı görüyor musunuz? Kule, dur oraya gideceğim. Yo madem nereden bulacağız? Şu ya. Aa bakın yakınımızda gidelim oraya bir. Şunu kıralım. Kıralım. İçinde ne var acaba? Şunu kıralım alalım. Kırılmıyor bu. Aa kırıldı. Parça. Bu ne? Aa ma şunlar var. Kartlar falan. Ama şu üç D printer yapamıyoruz. Anlamadım ya. Şu konteyneri yapalım. Onların evimizin yanına yapalım. Şu şunları toplayalım. Bu yiyecek şu. Buz. Açlığımız var. Oksijen de var. Oksijen içeride çıkıyor bakın burada. Şimdi şuraya hemen konteyner yapalım. Hoppa. Şuraya. Ha, içine koymak için. Tamam. Akşam oluyor. Şu gösterdiği yeri nasıl gidiliyor ki? Karanlık oldu ha. Aa, kutular.
Aldık. Arkadaşlar evet, ihtiyacımız olan çıktı. Hemen yapalım. Craft. Şundan evet. üç D printer. Şimdi buradan daha çok eşya yapabileceğiz. Ya her yerde bir şey var. Şurada bir şey var. Şurada görüyorsunuz. Çok zor görmüş ama şurada da bir şey var. Araba yapınca oraya gideceğim ben. Şimdi yaptık üç D printer'ımızı. Koyalım şuraya. Koyduk. üç D printer. Şimdi başka yapacak bir şey craft. Araba bu işte. Bir yapmaya başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi bundan motordan kaç tane? Bir tane. Yap. Yaptık. Koltuk. Yapalım. Yaptık. Başka dört tane teker. Ama şunla kalmadı. Nereden bulacağız onu? Hayda. Şu en yakın kule, kulelere gitmemiz lazım. Şunlar ne? Diamond. Şu araca çok dokunmak istemiyorum. Çünkü şey hmm, bir yeni bölüme geçebilir belki. Öyle bir şey olursa daha hiçbir şey yapmadım. Fış. <laughs> Çok güzel. Ya çok merak ettim. Parçaları kırılmış. Yaklaşmama izin vermiyor. Herhalde bura başka bir hikayenin bölümü. Şunu kırınca acaba çıkacak mı dediğim. Şu beyaz.
Haydi bakalım. Vur. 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 Var mı? Yes. Üç tane hem de. Teker yapalım ama dört tane yapmamız lazım. Birinciyi yap. İkinciyi yap. Üçüncüyü yap. Dördüncüyü yapamayacağız. Evimizden bayağı uzaklaştık. üç yüz iki metre. Şu kuleye de gideceğim ya. Vallahi kuleler çok önemli. Araba yapınca hemen gidebileceğiz işte, avantaj. Araba yaptım da çok sevinirim ha. Her yeri vın diye gideceğim. Şurada kutular var ama onları alamadım. Çok yakındayız. Oksijenimiz az. Acıkmışız da direkt koşalım biz. Kır kır kır, çabuk kır. Çabuk kır. Yes. Oh. Aa, tamam. Ha zaten tamam. Bir tane daha yaptık. Ve yes. Şunu bunu da yapalım. Bunu da yaptık herhalde, evet. Şunu da yapalım. Yes. Bir tane. Hangisi? Aa, eksik şeyler var. Şu bizim kırdıklarımız şurada. Şunları hemen alalım. Benim oksijenim bitmek üzere. Koş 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 koş. Craft. Hala şu yok ya. Oksijen çok az.
Öleceğiz herhalde. Ya bunlar ne Allah'ını seversen. Bu ne? Neyse evimize gidelim hemen oksijen alalım. Yoksa değil boylayacağız. Hayır item full mü? Yiyelim. Yedik şundan hemen oksijen al. Hemen hemen hemen. Oh. üç D printer. Ha yapılabiliyormuş. Yes. Şimdi yoksa araba oldu mu? Oldu. İnanamıyorum. Başardık. Başlık çıktı bize. Araba yaptık. Anam koca araba. Ho. Çok. Oo. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Karizmaya gel. Dur hemen. Hemen şu dağlara gideceğim. Aç nere? Zıplama tuşu yok ki. Ay buymuş. <laughs> Nereden bu? Heh, buradan. Şurayı kapatalım. Kapattık. Ve sürmeye başlıyoruz. Şunları ezelim. Şöyle dönelim. Ya da bu bölüm bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.